Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Like atın, abone atın ve yorum atın arkadaşlar. Şu an olarak yanımda İbrahim Asya ve Beşir Subaşı var arkadaşlarımda. Ve kameramanımız Medine Subaşı'ya çok teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Şimdi müzik yarışması, yani müzik söyleyeceğiz biz. Challenge yapacağız yani. yedinci sınıf müzik kitabıyla cihalengemizi yapacağız. İlk söyleyiş Beşir Subaşı'dan, ikinci söyleyiş benden, üçüncü söyleyiş de İbrahim'den. Şimdi, şimdi geçelim videomuza. Bir ayarlıyorum. Hemen bir yerimi ayarlayayım. Evet. Şimdi Beşir, İstiklal güneş gibi diyeceğim. Sonra da Hüral'ın İstiklal güneş gibi tarihinde bu millet. Tamam mı?
Artık başlayabilir misiniz?
Artık başlayabilir misiniz?
Şimdi İstiklalle güneş gibi dedikten sonra burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, burayı da okuyorsun, sonra buraya geçiyorsun. Tamam mı? Hadi. Biz çekiliyoruz.
Oo.
Devam et.
İstiklal güneş gibi.
Beşir Subaşı sesini yükseltebilir misin? Çok.
Tarih devlet
Beşir Subaşı hadi. Beşir hadi.
devletlerden bir kan var yer.
Ettim.
Arkadaşlar Beşir Subaşı tam anladı ve şimdi videomuz başlıyordur.
Bir şey subaşı kendine gel.
İstik, İstiklal güneş gibi. Alnımda varım dar zımda keşke gibi vakitlerden bir kan var yer yer tam sen rahat
Arkadaşlar sıra bende. Beşir Subaşı okudu ama tam okuyamadı. Yorumlara yazın. Beşir Subaşı iyi okudu mu okumadı mı? Yorumlar kapalı yazıyor nedense, ben hiç bilmiyorum ve bunu YouTube'dan araştıracağım. Şimdi okuyorum. <clears throat> İstiklal güneş gibi hür alnımda parıldar, tarihinde bu millet. Nabzımda ateş gibi Fatiha tandan eser kaldı, ülkülerden bir kan var. Varımız Cumhuriyet, Cumhuriyet. Tam sen de rahat uyu yolcu, tam sen de rahat uyu yolcu. Su yüzü biz hürriyetin, su yüz, suyuz bir hürriyetin. Tam sen de rahat uyu bekçi, tam sen de rahat uyu bekçi. Siz Cumhuriyetin, siz Cumhuriyetin.
Aferin, çok iyiydin.
İnsanlıkla ün aldı tarihinde bu millet. Bitti işte. Sıra İbrahim Asya'da.
Aa, dur arkadaşlar. Arkadaşlar bu
Arkadaşlar gene ben okudum arkadaşlar. Beşir Subaşı da okudu. Sıra İbrahim Asya'da. Karşınızda İbrahim Asya'yı davet ediyorum. Ve biz çekiliyoruz ve İbrahim Asya geliyor.
Evet arkadaşlar. Hadi söyle bakacağız.
Atatürk özgürlüğün heyecanıyla, zaferlerimin imzasıyla, Atatürk'ün aydınlığında yürüyelim yarınlara, yürüyelim yarınlara. Fikirlerin bizim, hedeflerin bizim, bu vatan senin emanetin. Yarınların güneşisin, yarınların güneşisin. yirmi dokuz yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs'larda haykırıyoruz. Dünyaya biz varız, bura, buradayız. Biz varız, buradayız.
Arkadaşlar, arkadaşlar size diyeceklerim şudur ki like atın ve abone olun. İnşallah, inşallah sizin beğeneceğiniz bir videodur. Biz buna çok emek harcadık ve çok çalıştık. Yani yani yorumlara da yazın, deyin ki bu daha güzel olmuş, şu daha güzel olmuş. Heplerinizi de alalım zaten. Hepimiz için Allah'a.